İlk buluşmalar heyecan verici ama aynı zamanda biraz stresli olabilir. Doğru hazırlık yaparsanız bu süreci çok daha rahat ve keyifli hale getirebilirsiniz. Unutmayın, ilk izlenimler önemlidir. Ancak bir buluşmanın başarılı olup olmayacağını belirleyen en önemli şey kendinizi nasıl hissettiğinizdir. Peki ilk buluşmadan önce nelere dikkat etmelisiniz? İşte detaylarıyla birlikte beş önemli adım. Gideceğiniz mekanı önceden inceleyin. Sessiz bir kafe mi yoksa kalabalık bir restoran mı? Buluşacağınız kişinin ilgi alanları hakkında ufak bir fikriniz olsun ama onu internet dedektifliğiyle bunaltacak kadar derine inmeyin. Onun tüm sosyal medya hesaplarını ezberlemek yerine genel ilgi alanları ve konuşma konuları hakkında fikir sahibi olmanız yeterlidir. Doğal bir sohbet akışı için birkaç ipucu işinize yarayacaktır. Aynı zamanda mekanın atmosferi, menüsü ve ulaşım durumu gibi detayları da önceden bilmek size ekstra rahatlık sağlayacaktır. İlk buluşmada enerjiniz karşı tarafa yansır. Gergin ve stresli bir ruh haliyle buluşmaya giderseniz bu atmosfer karşı tarafa da geçebilir. Öncesinde kendinizi iyi hissettirecek bir şey yapın. Belki sevdiğiniz bir şarkıyı dinleyebilir, kısa bir yürüyüş yapabilir ya da rahatlatıcı bir nefes egzersizi deneyebilirsiniz. Ayrıca eğer sizi motive eden bir rutin varsa, örneğin spor yapmak ya da bir kahve içmek, bunu yaparak kendinizi daha özgüvenli hissedebilirsiniz. Pozitif bir ruh hali, buluşmanın daha eğlenceli ve doğal geçmesini sağlayacaktır. Buluşmaya, hayatımın aşkını bulacağım gibi büyük beklentilerle gitmek yerine yeni bir insan tanıyacağınızı düşünerek yaklaşın. Kendinizi baskı altına almadan anın tadını çıkarmaya odaklanın. Beklentilerinizi gerçekçi tutarsanız her şey çok daha doğal gelişir. Karşınızdaki kişiyi tanımak için zamana ihtiyacınız olduğunu unutmayın. İlk buluşmada her şey mükemmel olmak zorunda değil. Bazı küçük aksilikler yaşanabilir ama bunlar buluşmanın keyfini kaçırmamalı. Unutmayın, doğal akışına bırakılan sohbetler en keyifli olanlardır. Kendinizi rahat ve iyi hissettiren kıyafetler seçin.
İlk izlenim önemlidir ama en önemlisi kendinizi nasıl hissettirdiğinizdir. Üzerinize tam oturan, sizi iyi yansıtan bir kombin seçmek özgüveninizi artıracaktır. Bunun yanında kıyafet seçiminde mekana uygun olmaya da dikkat edin. Resmi bir restorana gidiyorsanız daha şık bir seçim yapabilirsiniz ancak rahat bir kafede buluşacaksanız daha sade ve konforlu bir kombin tercih edebilirsiniz. Ayrıca kişisel bakımınıza da özen göstermelisiniz. Temiz ve bakımlı görünmek sadece karşı tarafı etkilemek için değil, kendinizi iyi hissetmeniz için de önemlidir. Bazen ilk buluşmada heyecandan ne konuşacağınızı bilemeyebilirsiniz. Ortak ilgi alanlarınızı düşünerek birkaç sohbet konusu belirleyin. Film, kitap, seyahat veya hobiler gibi genel konular konuşmayı daha akıcı hale getirebilir. Karşınızdaki kişinin ilgi alanlarını keşfetmek için açık uçlu sorular sormak iyi bir fikir olabilir. Örneğin, şu aralar ilgini çeken bir şey var mı? Ya da hayalini kurduğun bir seyahat rotası var mı? Gibi sorular sohbeti daha doğal hale getirebilir. Aynı zamanda sıkıcı ve tekdüze cevaplara yol açabilecek sorulardan kaçının. Unutmayın, ilk buluşma karşılıklı etkileşim içinde geçmeli, bir röportaj havasında olmamalıdır. İlk buluşmalar doğru bakış açısıyla oldukça keyifli ve rahat olabilir. Hazırlığınızı yapın ama spontane olmayı da unutmayın. Önemli olan sadece iyi bir izlenim bırakmak değil, aynı zamanda kendinizi de iyi hissetmek. Doğal olun, anın tadını çıkarın ve eğlenmeyi unutmayın. Unutmayın ki en iyi buluşmalar samimi ve içten geçenlerdir. Plan yapın ama kendinizi bu plana sıkı sıkıya bağlamayın. Beklenmedik şeyler her zaman olabilir ve bu, buluşmayı daha eğlenceli kılabilir. En önemlisi olduğunuz gibi davranın ve eğlenmeyi ihmal etmeyin.